Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bırakıp kelimesi ıp zarf fiil ekini almıştır ve cümlemizde zarf fiil olarak kullanılmıştır. Yitirdiğim kelimesi dık dik sıfat fiil eki almıştır ve sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Vardığım kelimesi yine dık dik sıfat fiil eki almıştır ve cümlede sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Koydun kelimesi ise çekimli bir fiildir. Burada du nedir? Geçmiş zaman eki. Bu da çekimli bir fiil olduğunu gösteriyor. Demek ki bir, üç ve dört fiilimsi, iki ise çekimli bir fiildir. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ulaç ve ortaç bir arada kullanılmıştır? Yani zarf fiil ve sıfat fiilin bir arada kullanıldığı seçeneği bulmamız gerekiyor. A seçeneğinde olmadığım kelimesi dık dik sıfat fiil ekini almıştır. Yani sıfat fiildir. B seçeneğinde gelirken kelimesi ken zarf fiil ekini almıştır. Burada gelir fiili ve ne olmuş? Zarf fiil olmuş. C seçeneğinde gerekirken kelimesi ken zarf fiil ekini almıştır ve zarf fiil olmuştur. D seçeneğinde hissederek kelimesi erek neyi almıştır? Zarf fiil ekini almıştır. Gelen kelimesi de en sıfat fiil ekini almıştır. Yani burada sıfat fiil ve zarf fiil beraber kullanılmış. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde fiilimsiye yer verilmemiştir? bir ve dört numaralı cümlelerde sıfat fiilin kullanıldığını görüyoruz. Her ikisinde de fiillerimiz an sıfat fiil ekini almıştır ve cümlede sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Demek ki bir ve dört numarada fiilimsi bulunuyor. iki ve üç numarada ise fiilimsi bulunmuyor. Doğru cevabımız iki, üç C seçeneği olacaktır. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde birinci sözcük sıfat fiildir diyor. Tanımak fiiline an sıfat fiil eki gelmiştir ve kelimemiz sıfat fiil olmuştur. Doğru. B seçeneğinde ikinci sözcük isim fiildir diyor. Burada yaşanmak fiili madan zarf fiil eki almıştır. İsim fiil eki almamıştır. Onun için B seçeneği yanlış. C seçeneğinde üçüncü sözcük adlaşmış sıfat fiildir diyor. An sıfat fiil ekini almış ve kendinden sonraki isim düşmüştür. Bu da onun adlaşmış sıfat fiil olduğunu gösterir. Doğru. D seçeneğinde dördüncü sözcük isim fiildir.
Kelimemiz mek isim fiil ekini almıştır ve isim fiil olarak kullanılmıştır. Doğru. Demek ki hangisi yanlış? B seçeneği yanlış. Doğru cevap B olacaktır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil adlaşmıştır? Bir numaralı cümlemizde vurulacak kelimesi sıfat fiildir ve kendisinden sonra bir isimle beraber kullanılmıştır. Bu da kelimemizin adlaşmış olmadığını gösteriyor. Çünkü bir isimle beraber kullanılmış. Eğer adlaşmış sıfat fiil olsaydı kendisinden sonraki ismin düşmesi gerekirdi. Bir numara olamaz. İki numarada geçen kelimesi sıfat fiildir. En sıfat fiil ekini almış ve bir isimle beraber kullanılmıştır. Demek ki bu da adlaşmış sıfat fiil olamaz. Dört numarada çürümüş domatesleri diyor. Çürümüş sıfat fiildir. Çünkü müş sıfat fiil ekini almış ve bir isimle beraber kullanılmış. Demek ki dört numarada bir adlaşmış sıfat fiil olamaz. Üç numarada konuşan kelimesi sıfat fiildir. An sıfat fiil ekini almıştır. Ama kendisinden sonra gelmesi gereken isim düşmüştür. Bu da onun adlaşmış olduğunu gösterir. Nasıl demesi gerekirdi normalde? Nöbetçi çok konuşan öğrencileri tahtaya yazıyor ya da çok konuşan kişileri tahtaya yazıyor şeklinde söylemesi gerekirdi. Ama burada o yazılması gereken isim düşmüştür. Bu da sıfat fiilimizin adlaştığını bize gösterir. Doğru cevap üç C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem ek fiil almış bir fiilimsidir? Ek fiillerimiz neydi? İdi, imiş ve dirdi. Demek ki bunlar ek fiil ve kiplerden sonra kullanılır. Eğer fiile gelirse fiil dışındaki sözcüklere geldiğinde de direkt eklenir. A seçeneğinde aldığı hediyeleri ailesiz çocuklara dağıtmaya gittik. Burada gittik bir fiildir. Eğer ek fiil gelseydi kipten sonra kullanılması gerekirdi. Burada t eki var ve ek fiillerimizden herhangi birisi bu şekil değil. Ayrıca K şahıs eki gelmiş. Eğer ek fiil gelseydi gitmiştir şeklinde söylerdi. O zaman ek fiil olduğunu görürdük. Bu çekimli bir fiildir. A seçeneği olamaz. B seçeneğinde edebiyat iyiyi, doğruyu, güzeli anlatmak için çaba verir. Burada da herhangi bir ek fiilimizden birisinin kullanılmadığını görüyoruz. O zaman B seçeneği de olamaz. C seçeneğinde başarı kazanmak için gerekli çalışmaları yapmak gerekir. Gerekmek fiiline İr eki gelmiştir. Aynı buradaki olduğu gibi bunda da yine ir eki gelmiş. Böyle bir ek fiilimiz var mı? Yok. O zaman C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde çalışmak kelimesi mak isim fiil ekini almıştır ve bu bir isim fiildir. Ve ek fiil olarak da neyi almış burada? Dir ekini almış. Burada sertleşmiş sadece tıra dönüşmüştür büyük ünlü uyumundan dolayı. Demek ki burada fiilimsimiz ek fiilimizden birisini almış ve yüklem görevinde kullanılmış. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu cümledeki fiilimsinin özdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmıştır? Cümlemizde olunca kelimesinin fiilimsi olduğunu görüyoruz. Unca eki bir zarf fiil ekidir ve kelimemiz zarf fiil olmuştur. A seçeneğinde izlediğim kelimesindeki dıktik sıfat fiil ekidir ve kelimemizi sıfat fiil yapmıştır. B seçeneğindeki mek isim fiil ekidir ve kelimemizi isim fiil yapmıştır. C seçeneğinde dikçe eki bir zarf fiil ekidir ve kelimemizi zarf fiil yapmıştır. D seçeneğinde ise herhangi bir fiilimsi bulunmamaktadır. Buna göre baktığımızda seçeneklerimizden hangisi zarf fiil? Çünkü yukarıdakiyle aynı olması lazım. C seçeneğindeki kelimemiz zarf fiil. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde birinci sözcük sıfat fiildir ve sıfat tamlaması oluşturmuştur. Görülebilmek kelimesi ecek sıfat fiil ekini almıştır ve sıfat fiil olmuştur. Şey kelimesiyle birliktelik kurarak da bir tamlama oluşturduğunu görüyoruz. Demek ki A seçeneği doğru. B seçeneğinde ikinci sözcük zarf fiildir ve cümleye zaman anlamı katmıştır. Ken eki bir fiile gelmiştir ve onu zarf fiil yapmıştır. Ken eki aynı zamanda bir zaman anlamı bildiren zarf fiil ekidir. Demek ki B seçeneği de doğru. C seçeneğinde üçüncü sözcük isim fiildir diyor. Duymamak fiiline ma isim fiil eki gelmiştir ve kelimemizi, fiilimizi isim fiil yapmıştır. Doğru. D seçeneğinde dördüncü sözcük adlaşmış sıfat fiildir. Düşündü kelimesi çekimli bir fiildir. Fiilimsi değildir. Onun için adlaşmış sıfat fiil olması mümkün değil. Aynı zamanda sıfat fiil ekini de almadığını görüyoruz. Çünkü bu bir fiildir. Fiilimsi değildir. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Bu cümlede geçen fiilimsilerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir?
Yürüye yürüye kelimesi bir fiilimsidir ve zarf fiil olarak kullanılmıştır. Nereden anlıyoruz? Yürümek fiiline e zarf fiil ekleri gelmiştir. Demek ki ilk olarak zarf fiil olacak. Buna göre C ve D seçeneğinin olması mümkün değil. Daha sonra yakalanmışçasına kelimesini görüyoruz fiilimsi olarak. Burada da casına neyi kullanılmış? Zarf fiil eki kullanılmış. Demek ki bu kelimemiz de zarf fiildir. Demek ki ikincisi de zarf fiil olacak. B seçeneğinin de olması mümkün değil. Üçüncü kelimemiz durmaya, mame ne ekini almış? İsim fiil ekini almış. Demek ki üçüncü kelimemiz de isim fiil olacak. Ve son kelimemiz gelecek kelimesi. Bu da ecek sıfat fiil ekini almıştır. Demek ki sırasıyla zarf fiil, zarf fiil, isim fiil, sıfat fiil şeklinde olacak. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu metinde kaç tane fiilimsiye yer verilmiştir? Yapan kelimesi an en ekinden dolayı sıfat fiildir. Olması kelimesi mame ekinden dolayı isim fiil. Yaşadıklarını kelimesi dık ekinden dolayı sıfat fiil. Yaşayacaklarını kelimesi acak ekinden dolayı sıfat fiil. Üzüldüğü kelimesi dük ekinden dolayı sıfat fiil. Olduğu kelimesi de duk ekinden dolayı sıfat fiildir. Toplam altı tane fiilimsinin kullanıldığını görüyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu cümlede numaralanmış fiilimsilerin türü aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Gelişmeler kelimesi mame isim fiil eki almıştır. İsim fiildir. Alındığı kelimesi dık sıfat fiil eki almıştır ve sıfat fiildir. Kalmamak kelimesi mak isim fiil eki almıştır ve isim fiildir. Buna göre isim fiil, sıfat fiil, isim fiil şeklinde olacak. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde aynı türden birden fazla fiilimsiye yer verilmiştir? A seçeneğinde oluşuyla kelimesi isim fiildir, uş ekini almış ve başka da fiilimsi bulunmuyor. O zaman A seçeneği olamaz. B seçeneğinde tanımanızı kelimesi ma isim fiil ekini almıştır ve başka fiilimsi de bulunmuyor. O zaman B seçeneği de olamaz. C seçeneğinde çözmeyip kelimesi ip zarf fiil ekini almıştır. Erteleyince kelimesi ise ince zarf fiil ekini almıştır. Demek ki iki tane zarf fiil C seçeneğinde kullanılmış. D seçeneğinde dık sıfat fiil eki almış sözcük sıfat fiil olmuştur. İnanmak kelimesi de mak isim fiil ekini almıştır ve isim fiil olmuştur. Bize aynı türden olan fiilimsilerin bir arada olduğu seçeneği soruyor. O da C seçeneğinde görülüyor. Demek ki iki tane zarf fiilin bir arada olduğu cevabımız doğru olacaktır. Doğru seçenek C olacaktır.